Arkadaşlar, ben bugün yine bir aile oyunu çekeceğim. Yani ben bebek olacağım ve kendime anne baba arayacağım. O zaman hemen bebek olalım. Ay, pardon, yanlışlıkla çantayı açtım. Şimdi arkadaşlar buradan kıyap giremeyelim. Bir dakika arkadaşlar. Giremedim. Heh, girdik. Şimdi buradan arkadaşlar şuraya basalım. Ay, bir basamıyorum buradan. Hı. Evet. Şimdi buradan şöyle ineceğiz arkadaşlar. Güzelce ineceğiz. En aşağı ineceğiz. Evet, tabii en aşağı ineceğiz arkadaşlar. Dünkü tipimi abi arkadaşlar ben dünkü tipimi kaydetmiştim. Nerede? Dur muydu? Bu muydu? Buydu. Ay. Tamam, çok güzel olduk. Şimdi sev isteyen abi desin mi? Ben bebeğim abla, niye sevi, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burada tabletten oynuyorum. Bu yüzden parmağım <laughs> görünüyor olabilir. Yani o kadar da olur artık. Ay, bir gidemedik ha. 2 dakika ev yapmaya gidemedik. Arkadaşlar bence ben gidip de geleyim hemen ev yapmaya. Evet arkadaşlar. Evimi yaptım bile. Hemen evimin içine girmem lazım. Çok güzel. Ya şimdi bebek eşyası açalım. <clears throat> Evet, evet, o kadar parmağım gözüküyor olabilir. Çünkü tabletten oynuyorum bugün.
Oy oy oy. Zıp zıp zıplayalım bakalım. Ya ben bence aile arkadaşlar, ben bence aile bulmayayım. Ben kendim şey oynayayım. Bebek gibi, bebekmiş gibi oynayayım kendim. Evet, kendim bebekmiş gibi oynayacağım. Bir de ben bunun sesini niye kısmamışım? Heh. Şimdi oldu. <laughs> Şimdi ilk önce uyumakla başlayalım. Şuraya ay çıkamadık. Uy, uy. Hop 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 hop. Sabah olsun ki. Sabah olmuş. Evet arkadaşlar, bu arada bebek rolünde konuşacağım ben. <laughs> Aşağı ineyim bari. Ah, geri yukarı çıktım yanlışlıkla. Bakayım buzdolabında ne varmış? Ne varmış buzdolabında? Açamıyor buzdolabı. Açamıyor. Bu arkadaşlar ne yiyeceğimi buldum. Sabah sabah. Hop. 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 Dondurma yiyeceğim sabah sabah tabii ki. Yam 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 <laughs> yam yam. Yam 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 yam. Bebek olarak props koyup arkadaşlar YouTube çekeceğim. Bekleyin, ben hemen 2 dakika durdurayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Props'umuzu koyduk. Şimdi bebek olarak dans edeceğiz. Ne yapsak biraz? Denizde mi yüzsek acaba? Ay yağmur yağmış. Denizde de yüzemeyiz. <laughs> Biz ne yapalım biliyor musunuz? <clears throat> Elimize bir tane şey alalım. Şemsiye alalım. Nerede bu şemsiye? Hı. Ay lan.
Yay. Bakın buraya şemsiyemizi alalım. Buraya çıkalım. Buradan buraya basalım. Şu an bir bebek olarak çok komik şeyler yap. <clears throat> Bu sefer de böyle bebek olup gideceğim arkadaşlar. Şuraya kendimi şeye atacağım. Kendime kurutma makinesine atıyorum şu an arkadaşlar. Şu an kendimi kurutma makinesine atıyorum. Yatalım güzelce de. Heh. Oh. Gizli yere girdim. Nasıl çıkacağım? Heh, çıktım. Tek dokunuşta çıktım arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar bu arada videomuz birazcık sonra bitecek. Ve birazcık sonra da yüklenecek. Fırından yeni çıkmış mis gibi kurabiye gibi kokan videolarımızı izleyeceksiniz. Bir de arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Çok eğlenceli ve komik içerikler paylaşıyorum. Bu içeriklerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Yani eğer like atıp abone olsanız böyle videoların devamı da gelecektir tabii ki. Hatta da eğlencesi bile gelebilir.
Artık o sizin şeyinize kalmış, hayal gücünüze kalmış. Siz yorumlara benim ne yapabileceğimi mesela ne yapmamı istersiniz oyunlarla ilgili falan. Öyle yazın. Ben de onları okuyayım, kalp atayım, cevaplayayım falan. Öyle yapalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun, evet arkadaşlar, ben yani kapanışı yapıyorum şimdi. Bu ne lan? Bir yere girdik. Heh. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.